Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz şimdi aile merkezi sağlık ocağına gidip aşımızı olacağız inşallah. Ve buradan hamile arkadaşlarıma da sesleniyorum. Lütfen aşınızı olun. Ne bebeğinizi ne de kendinizin sağlığını riske atmayın. Ay, bayağı da yoruldum, bayır çıktım. <laughs> Ondan sonra da Sibelciğimin dediği banvit salamından alacağım. Ee, Sevim ablamın bahsettiği e, bu sevmediğim bir şahsen çekim yaptırmıyorlar çünkü. Oradan da yumurtada indirim varmış, haber almış Sevim abla. O da bize haber verdi tabii ki. Bir de oradan yumurta alacağım. Ay, bayağı da yoruldum. O zaman tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, aşımızı vurunduk. Ay, birazcık korkuyorum. İkinci doz aşıyı vurunduktan sonra bana bir bayağı bir yan etki yapmıştı. Ay, inşallah bunda da yan etki yapmaz yoldayken. Ay, iğneyi vururken hiç acımadan mı? Solüsyonu şey yaparken acıya acıya bir kaldı ya. Korktum resmen ya. <laughs> Ama mutlaka aşımızı olalım. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki BİM'e geldik. Dört yolda olan. Bakalım. on beşli yumurtada indirim varmış herhalde. İçeride çekim yapamayacağım ama çıktığımda hemen söylerim size. Niksar'da olanlar için gelip alırsınız. Kız ayol bitmiş ya yumurtalar. Sadece iki tane on beşli yumurta kalmıştı. Onları da ben aldım. Anam, herkesin demek ki önceden haberi oluyor. En son benim haberim olmuş. <laughs> Vallahi billahi kız. Anam on beş doksana düşmüş. Buradan da hemen söyleyeyim. Yani yine diğer marketlere göre uygun fiyatlı. Şimdi de karşısındaki yüz bire geldim. Bakalım. İçeriye bir bakayım. İndirimli ürün varsa size de gösteririm. Yoksa kapatırım zaten kamerayı. Evet arkadaşlar, şu anda Niktaş'tayım ve bakın burada daha da indirimdeymiş. Şu an BİM'den aldığıma bin pişman oldum. Dışarıda herhalde arabalar. Şurada bir tane var mı? Ve bir iki tane alayım. Ne yapayım? Evet arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Çıkın çıkın Niktaş'a gelin vallahi. İki tane aldım. Hemen Sevim ablaya da haber verdi.
Bir tane daha alaydın.
He?
Bir tane daha alaydın.
İyi, bir tane daha alayım. Üç tane yumurtayı aldım. Gördüğünüz üzere kaçırmıyoruz. Ay, boşuna yukarılara çıkmışım ta ya. Vallahi billahi. Evet, Niksar'da olanlar. Çıkın çıkın Niktaş'a gelin. <laughs> Arkadaşlar bakın, yayla pirincinde de ikinci ürüne yüzde elli indirim var. Bu zannedersem e, aile kartına herhalde. Tam bilmiyorum ama bir sorarsınız.
Bakın kahvenin ikincisinde de yüzde elli indirim var.
Alacak mısın?
on lira on beş lira ediyor iki tanesi. Alayım mı? Bunu tattırmışlardı. Çok hoşumuza gitti. O yüzden iki tane alalım. Evet, indirimde olan ürün bu değilmiş. Hisar kahveymiş. Onda tadını bilmediğim için almayacağım şu anda. Bakın arkadaşlar, çikolatalarda da ikinci üründe yüzde elli indirim var. Evet arkadaşlar, bu peynir de indirimde. Fiyatı da on dört doksan beş, beş yüz gram. Koyabilirsek. Eğri koymayayım diye dedim. Arkadaşlar şu an yumurtanın ne zamana kadar indirimde olduğunu öğrendim de iki veya üç günmüş. O yüzden de bu videoyu bugün editleyeceğim. Yarın hemen paylaşacağım ki sizler de indirimli yumurtadan yararlanın diye. Yani ne zaman olmuş oluyor? Pazar, e, bugün günlerden neydi? Günlerimi de şaşırdım. Cuma, cumartesi günü paylaşacağım Allah'ın izniyle inşallah. Çünkü sizler de ulaşın indirimli yumurtaya. Ay arkadaşlar. Öldük, öldük, öldük. Eve geldik. Şimdi tekrardan gideceğiz. Ah, yumurtalarla yürümeyelim dedik bir daha. Gözlerim yine aktı. Evet arkadaşlar, şimdi de şoka geldim. Bu Bamit salamlardan alacağım. Sibel'ciğimin tavsiyesi üzerine. Ay çok yoruldum. İki tane kalmıştı ama inşallah vardır. Ben de alabilirim. Bakın yumurtanın fiyatı otuz sekiz doksan. Ay hem de bayağı varmış kız. Alalım da bir deneyelim bakalım. Ay ay ay. Evet bir tane de. Evet bayağı var. Evet. on yedi seksen beş fiyatı da.
He, zaten.
Evet. Ay kız, yumurtanın fiyatını gördünüz mü orada? otuz sekiz küsür lira ya. Ay yine biz ucuza aldık. Vallahi.
He vallahi haklı şey.
Ee, ben vallahi diyorum ya, bu videoyu aslında salı günü paylaşacaktım.
Bir şey yok.
Ama yarın paylaşacağım. Niksar'dakiler yararlansın yani. Vallahi. O yüzden inşallah bugün yetiştirip paylaşacağım. Evet.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz. Şimdi size şimdi
Gördüm, alkışla alkış.
<laughs> Neyi satıyorsunuz?
size ne satıyoruz?
Daha girer girmez.
Bakın.
Daha dur bir bir dolaba.
Öncelikle efendim size sosyal medyamızın yeni sosyal medya şeyimiz uygulamamızı tanıtalım. Tamam mı?
Tanıtın.
Ee, BİM Market diye uygulamamız var. Onu indiriyorsunuz efendim.
Evet.
Evet.
Google Play veya Apple Store'de.
Evet.
Bundan sonraki aktüel ürünlerimizin tamamını orada görebiliyorsunuz.
Ya.
Evet.
Yeni çıktı bu değil mi?
İndirimli ürünlerimizi görebiliyorsunuz. Her şeyi görüyorsunuz efendim.
Oo.
Ya.
Sen evet.
Evet, duydunuz arkadaşlar.
Duydunuz.
Hepiniz cebinize indirin BİM uygulamasını.
Bengiler BİM'de yani.
Evet, Bengiler BİM.
Bengiler BİM'e bekleriz.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Çok
Yani bir de tost ekmeği satıyoruz size.
tamam, bir dolaşalım.
Ha, tost
Ha,
Alırız.
ekmeği
unutmayın ha. Değil mi?
Tamam tamam alacağım.
yemediğimiz için.
Bak bunlarda da indirimde bir doksan beş ha.
Tamam.
Orada şeker var, şeker ikram etmiyor.
Bak bir yetmiş. He ya.
Ondan sonra kalmış bize ne?
Ya ama güzel güzel kız şeker.
Görüyorsun değil mi?
Vallahi kebap gibi bak, kebaptan iyiydi.
Evet, şeker şunları. Heh. Evet.
Alkışlarım.
He alkışlarız.
Teşekkür ederim.
Ya gördünüz değil mi arkadaşlar?
Alkışlar.
Yüzsüzlüğümden şeker istedim.
Mayonez beş lira.
Tamam, şimdi mayonez kullanmıyorum.
<laughs>
Diğerlerini alırım.
Tezik turşusu bak üç lira.
Evet. Saralle'deki indirim hala devam ediyor.
Kullanarak geliyorum.
Evet. Bir tane al.
Görüşürüz, gidiyorum ben, geliyorum Merve.
Bir tane alıyoruz her zamanki gibi. Başka marka yiyemiyorum. Getir bakalım. Hemen koyuvereyim. Evet. Hala indirimler devam ediyor arkadaşlar. İnşallah bu videomu yarın
Hani şu aşağıdaki ankasıyı çakamadın ya.
yayınlayacağım. Bakın yağlardaki indirim hala devam ediyor. Ama az kalmış bayağı bakın. Ondan sonra <laughs> görüyorsun değil mi? Yüzsüzlüğümden şeker istedim. <laughs> Anca uygulamasını tanıtıydı. Bakalım burada indirim var mıymış? Yukarıda vardı ama. Aa bakın burada da indirim varmış be. on beş doksan. Acaba bir tane daha mı alsak? Şöyle bakalım. Sağlam herhalde. Arkadaşlar şimdi Sevim ablaya da yumurta aldıracağım. <laughs> Bengiler BİM. Ay BİM'lerin hepsinde vardı bugün yumurtada indirim. Ama tabii sonuncusunu biz dört yoldan almıştık. Bakayım. Evet buradan da ay stokladık yumurtaları. Ay anacığım ne yapak, çok pahalı. Kenara atıyoruz.
Bizim oğlumuz çok iyi.
<laughs> Oğlumuz da iyi, sen de yiyor. <laughs> He. Tavuklardaki indirim bitmiş. Ay kız, domates ne kadar pahalanmış. Ay şok oldum. Şey, soğan alalım. Şu arpacık soğanlardan.
Yarın yaparız.
Evet.
Kaç tane aldınız?
İki tane daha aldık Sevim abla. Evet, bir tane de arpacık soğan aldım.
Ayın yirmisine ben...
Çekeyim buyurun.
Aldınız aldınız.
Merve yine mi alsak?
Ne?
Bugün bitiyormuş yumurtadaki indirim.
Ya hemen alalım o zaman. <laughs>
Yumurtadaki indirim bitiyor mu?
Stokladık yumurtaları.
Aa, ben yumurta almadım.
otuz bir lira seksen kuruşa geliyor efendim yumurta.
Aynen aynen. Al bir tane daha al bari. Ay, kestaneyi de pahalandırmışsınız vallahi.
Evet, indirimi bitti.
Bakın indirimi bitmiş. Ay buranın kestanesine bayılıyorum. Başka bir yerden almıyorum.
Falan yoksa sıkıntı yok.
He, aynen öyle.
Tabii ki. Sattığımız ürünün her zaman arkasındayız.
Tabii canım, zaten sizden başka sattığın ürünün arkasında olan yok zaten.
Aynen öyle.
Vallahi.
Çocuk daha yardımcı oluyor.
<laughs>
Gel buradan.
Tabii Bengiler BİM çalışanları on numara insanlar yani.
Tabii teşekkür ederiz efendim.
<laughs>
O sizin güzel görüşünüz.
İki tane kanat verelim. Gel.
Yok. Geçen de aldım bütün tavuğu bana. altmış lira, altmış küsur yetmiş lira.
E, tavuklar pahalandı ya bayağı.
Hindi verek.
Tavuğu yeme, yemedim yesem.
Hindi verek.
<laughs>
Vallahi tek başıma yiyemem. Çok ağır olur.
Yedi, yedi, yediğin zaman hep onu
Ay bu yağlarda da indirim bekliyorum ama bir türlü indirime girmiyor.
Tam yerine geldi indirimde.
Efendim?
Anam geri almış. Bak
Tereyağı otuz dört doksan.
Ne kadar? beş yüz gram mı?
He.
Tereyağı otuz dört doksan. Acaba ya o zaman bir tane de böyle alalım.
Tuzlu hem de. He.
Probiyotik yoğurtlarda da indirim var arkadaşlar.
Ya işte yiyecek onu sana.
Şöyle.
Şey gibi.
Bakın o diğeri tuzlu tereyağıydı. Buradaki de kırk yedi doksan. O kaçtı?
otuz küsür.
He, otuz dörttü.
Hı hı. otuz dört doksan, otuz beş lira.
Aynen öyle. He. Şöyle. Sen de mi dört tane aldın Sevim abla ha?
Ee, aynen.
Sarelle.
Kız şundan bir tane deneyeceğim.
Dene kız. O neydi?
Bu da temizlik. Bol köpük diyor. Bir tane alayım.
Ders temizleyici.
Derz.
Eğer hoşuma giderse hepsini alırım.
Sen hoşuna giderse ben de alayım.
He, biz de alalım.
Hı.
Şey, sevin.
Des.
Ders.
Des.
He.
Şey fayans değil mi?
He he. Kalem odunların arasında.
Tamam, yine pahalı.
Yok vallahi geçen.
Bonfile falan kırk altı lira ya kilosu.
Semih Bey, şinitsel ver, şinitsel.
<laughs>
Şinitsel verelim.
Hadi bak gel. Vallahi geçen de aldım biliyorum.
Tamam yok tamam itiraz etmiyorum hadi tamam.
Hı.
Şinitsel vereyim o zaman, tamam mı?
Yok <laughs> yok istemiyorum.
Tamam hadi buyurun efendim.
İstemiyorum.
Kurban oldum.
Bir, bir dahaki sefer ayın yirmisine geleceğim bak o zaman söz.
Ya kurban oldum, bugün hedefimiz var. Birer tane vereyim, bir sana bir sana. Yersin evde, ne olacak? Aha bak.
Ama
Vay çocuğum.
Ya McDonald's'ta yediğiniz şeyler. Kötü bir şey değil.
Ne?
Aha bak.
Ne? Ne?
Aha.
Anam yok.
şinitseli diyor.
Bilmediğin şeyi almam ben.
<laughs> He, yok o benim mideme.
Alım gücü kalmadı da alım gücü.
Aha aha.
Yok.
<laughs> Fiyatı ne
O ne sana?
Güzel.
kadar onun?
on dokuz doksan.
Aa ben hiç sevmiyorum onu.
Ha, bu çok güzel.
Yo, bu benim mideme zarar ediyor ya. Biz birkaç kere aldık da midemde
Bunu, bunu, bunda mı şeyim
Vallahi
rahatsızlık olduğu için.
var? Bunda mı şeyim var?
sabaha kadar kusuyor.
Tamam
İki
Hı hı.
aldım.
tane vereyim mi?
Yok bir tane yeter.
Midemde rahatsızlık olduğu için.
Bak seni kırmamak için aldım bak.
He,
Teşekkür ediyorum.
He.
evet, gördünüz Sevim ablayı kırmamak için aldı.
Evet, kırmamak için aldım bak.
Teşekkür ediyorum.
Siz de çalışıyorsunuz.
Ha yok, ben bunu daha çok beğeniyorum.
Bu daha güzel. Ama ağzı yamuk.
He. Hemen şöyle. Bakın.
Bu yumuşak ama ağzı yamuk.
Evet. O şeyi de aldım, temizleyicisi.
Evet.
Tamam.
Onu bir deneyeceğim. Eğer güzelse size tavsiye edeceğim.
Evet, kanatlarda da kampanyamız başladı. Tavuk kanatlar.
Ay şu ıslak mendile şok oluyorum. on iki buçuk T L. Bir, anne geçebilir miyim?
Kız Merve?
He.
Gel bakayım.
Geliyorum dur.
Gel gel bak bunlar çok güzel. Ne?
Ee, çok uygun. İki tane piri ve e, şey var.
yirmi dört doksan.
He.
Çok çok uygun bak.
Aynen ama bizde çok var. Bayağı stokladık.
Çok bende de var, <laughs> bende de var.
He, o zaman tamam sen al.
Bir tane de bundan alır. Heh, çok güzel bak.
Bir de biz Fairy kullandığımız için Pril kullanmıyoruz.
Fark etmiyor.
Çok feyri çok aldık. Ee, yüz birde bilmem ne kadar alışverişte şu kadar indirim diye çok aldık.
Hı hı hı. Dur, bu çok güzel bak.
Tamam o zaman sen alıyorsun değil mi?
Evet aldım.
Tamam.
Şekerim.
Şekerim.
Evet.
Evet anneciğim eşarbına uygun terlik seç. Evet her yerden Merve'ye Merve sesler geliyor. <laughs> Evet. Neredesin Sevim abla?
Buradayım Merve.
Ne gördün?
Merve.
Ay güzelmiş kız.
Çok güzeller bak Merve. Sen takınıyorsun sana gençsin yakışıyor canım sana bak.
Aynen. <laughs>
Çok güzeller.
Aynen güzelmiş. İkisi de güzel.
Şu daha bu da güzel. Bu da güzel.
Hı hı.
De sahte takınamıyorum şimdi takınabilsem.
He, yok ben takınıyorum da kulağıma yara etmiyor Allah'tan.
Benim hemen anında.
Ya. Mazlum da baksanız şey de yapsanız ben tost ekmeği yemediğim için almıyorum.
Sevdiğim bir şey. Ben bilemediğim için.
Efendim tost, ek, tost yapacaksınız, yiyeceksiniz.
Tadı, tadını bilen bilmem. Tost makinem yok ki.
Tadı lezzetli.
Hiç, hiç kullanmam ben.
<laughs>
Şöyle verirken çek abla bak.
Ekmek ya, bundan yapılıyor yani.
Bir tane abla.
Vallahi istesem alırdım da vallahi almayayım ya.
Bir tane abla.
<laughs>
Aa buldu. <laughs>
Gel abla gel.
Aa, Emine teyzemi de yakaladık.
Şey, vallahi kullandığım
Ben de öyle.
<laughs>
şey kullandığın için alıyorum.
Buyur abla.
Teşekkür ederim. Bak
He.
İndirim de abla şu anda.
benim hakkım için çiğ, çiğ tavuk yiyor ha.
He. He, vallahi tadını bilmiyorum yani.
Vallahi yiyebilir.
Bilmediğim bir şey.
<laughs>
Vallahi kırmam alırdım çocuk.
Ben ne dedim?
Yok şey lezzetlidir. Şimdi yani kötü olsa sunmaz.
Yakalarım bunları dedim.
Bilmiyorum hani nasıl.
Burada yakaladım sizi.
Yok kötü olsa sunmaz şimdi.
Bunları yakaladım tamam.
Öyle tanıdığımız müşterilerimize kesinlikle.
Şunu aldım zaten ben. Dur bir dakika.
Şeker alacağım ben de.
Merak ettim tadını.
Diyorum ya.
Hadi bak. Ama eline kolonya sık öyle.
Yok bir şey olmaz.
Yok kolonya sık.
Sen nereye Ha kolonya dökeyim.
Kız kolonya tadacak bu sefer.
Ya hayır Allah Allah. Ben sinirlenirim. Tabii.
Hı? Teşekkür ederim. Dur. Ama bu sefer de kolonya tadacak Merve.
Göründüysen silerim canım ben. Merak etme.
Dur. Benim bu rezilliği yaptım.
Ya ne varmış? Evet şimdi Sevim abla tadına bakacak.
Evet. Tadına bakmadım şimdi.
<laughs> O kadar met ettiler.
Dur. Hı.
<laughs> Evet karnını doyur. <laughs>
Vereyim mi? Bak kolonya da döktüm.
Yok aldım şimdi kapalı yok.
Yok teşekkür ederim şekerim.
Sen beğeniyorsan
Sen beğeniyorsan aldı zaten aldın da.
Tadı güzel.
yok
<laughs> Tadı
Ben zeytin,
düşüreceğim onu.
güzelse iki tane al.
çocuklar zeytin peyniri getirir şurada. Domates var.
<laughs>
Güzelmiş.
Tavsiye ediyor musun Sevim abla?
Hı.
Ben hiç şey yemediğim için.
Gayet güzel.
He, tamam o zaman.
Şey gibi. Hamburger ekmeği gibi tatlı birazcık.
He.
Ay yenge.
Vay buldum ben.
Aa, Emine teyzeyi de yakaladık. He mi kız?
Emine yenge, bak yumurta ucuz alıyorsan. Aldım ya. Aldın mı?
He, iyi yap.
Bundan aldım. Ha. Kaça şey?
He, şimdi daha çok indirime girmiş. on beş doksan inmiş. Sanki on sekiz şeyi almışsın.
<laughs>
Vay kazıkçılar vay.
Şekerim.
Evet, hadi bakalım.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Allah'a şükürler olsun, ben de iyiyim.
Allah iyilik versin.
Amin. Hadi görüşürüz.
Evet, ne söylemişti? Sevim ablanın aklı takıldı, bir bakalım. Burada da tost ekmeğini söyledi Sevim abla.
Tost ekmeği, e, bezelye.
Anam haşlanmış bezelye de bir yetmiş beş.
Evet, e, bu yani bayağı güzel.
He, son kullanma tarihine bak.
Aha iki tane aldım.
Son kullanma tarihine bakmadan almıyor.
Hatta bir şey olmaz.
Aa, iki bin yirmi dörtmüş bakın.
Ha bak gördün mü?
Evet, kasaya gidelim. Ay bunların fiyatı da arttıkça arttı ya, sinirlerim bozuluyor. <laughs> Gel anne.
Akşam yardım ederiz, sıkıntı yok.
Dur ben koyayım.
Bir tanesini alayım yumurtaları. Kaç tane? Dört tane.
Dört tane.
Dört tane.
Şöyle yapayım. Vallahi bir siz çok indirim yapıyorsunuz. Bir de şeyin orada, danışmentin oradaki yüz bir çok indirim yapıyor.
Kullanırız. Ben komple bakıp geleyim.
Aynen. Tamam. Ben de bunları hemen koyayım. Anne getir. Evet, Sevim ablaya kanatı da satmışlar.
Hadi. Hadi anne.
<laughs>
<laughs> Evet.
Hadi bakalım. <laughs> He, sana sattılar mı öyle?
Bana sattılar ya da.
Biz burada Sevim ablayı bekliyoruz. Bizi burada ağaç etti Sevim abla, ağaç etti. Kız Sevim abla.
Geliyorum, geliyorum.
Ağaç ettin kız bizi.
Ay yok, ağaç etmedim, geliyorum.
<laughs> Ay güç bela da olsa sonunda bir saatte marketten çıkabildik. Bayağı da yorulduk. Ekmeğimizi alıp eve gideceğiz. Evde aldıklarımın hepsini size gösteririm. O zaman evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz sonunda evimize gelebildik. Çok şükür. Hemen aldıklarımı göstereyim. Evet, Niktaş'ta da büyük indirim vardı. Bim'de de büyük indirim vardı. Evi yumurtayla doldurduk, taşırdık vallahi. Ne yapalım? otuz sekiz kırk lira. Bu da bize bayağı bir gider. üç tane Niktaş'tan aldım. altı tane on beşli yumurta da Bim'den aldım. Bim'deki herhalde uzun süreli indirimde olacak da Niktaş'ın indirimi iki üç gün sürecekmiş. O yüzden yarın hemen yayınlayacağım. Şöyle Bim'den tereyağı aldım. Bu tuzlu tereyağı otuz dört küsürdü. Ondan sonra daha sonra şu sucukları geçen de söylemiştim, ak şeker sucuk indirimde diye. Bu sefer dedim bir iki tane alayım deneyeyim dedim. Orada çekim yaptırmadılar tabii Migros'ta. Daha sonra Bim'den üç tane böyle E, sarelle aldım. Niktaş'tan içim süzme yoğurt. Yoğurt nereden çıktı? Anam yorulduydum. Aşıda vurundum, kendimi kaybettim bugün. <laughs> Peynir aldım. Bu bayağı uygun fiyatlıydı diğer marketlere göre. Ondan sonra BİM'den e, soğan aldım yine, arpacık soğan. Çekirdek aldım. Evet, Sibelciğimin tavsiye ettiği Banvit salamdan aldım. Deneyeceğim. Bu arada da Sibelciğime çok selam söylüyorum buradan. Beni izlerse eğer. Ee, ondan sonra e, şöyle BİM'den şey aldım. Tutacak. Neydi bu? <laughs> Maşa. <laughs> Ay çok yoruldum. Kusura bakmayın. Lafları da birbirime karıştırıyor. Ondan sonra bir de bunlar da Migros'ta büyük indirimdeydi. Şu on küsürdü de şu on üç doksan beşti. Böyle ikili paket. Bunları da Migros'tan aldım. Yine çekim yapamadım orada. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.